Hani şu Bitcoin'de sizlere 120 bin, 126 bin dolarlar zirve derken Kasım ayında bahsetmiştik ya, bununla alakalı bir yazı düştü önüme. Şöyle diyor: düşüşlerin geleceğini kimler tahmin etti? İşte Peter Brandt tahmin etmiş. Benjamin diye bir arkadaş tahmin etmiş. Axel Kibar diye bir arkadaşımız tahmin etmiş. Bir de Sam Farrell diye biri tahmin etmiş. Şimdi bunların yanında tabii bizim ismimiz geçmiyor ama biz ne demişiz? Yani hani ikinci haftasında beni tanıyanlar çok iyi biliyor. Bir rakam vermiştim. Dedim ya Bitcoin'de 57.000, 59.600'e kadar geri çekilmeli. Hadi bakalım onların yanında bizim de ismimiz yazacak mı? İzleyelim. Başladı. 126.000'den önce bir çekilme gördük zaten bu alandan. Yeniden bakın bu bölgeye geldik 125.000'lere. Dedik ki burası risk yeri artık. Ve buradan geri dönmeli. Kademe kademe zaten 2 ABC formasyonu vermiştik. O 2 ABC de harika çalıştı. Önce 102, 116, sonra 80, 98 ve sonra 60.000, 59.600. Yani şuraya kadar bir temas gelecek birazdan göreceksiniz. İzliyoruz. Yukarı doğru ataklarımızı tamamladık. Yani biz de onlar kadar olmasak da sanki çok başarılı bir işlem yapmışız gibi değil mi dostlar? Yine kimseyi yanıltmadan harika bir şekilde yolun nasıl gidileceğini net şekilde kaybetmeden de kazanılacağını nokta atışı burada da gördüğünüz üzere vermişiz. Teşekkür ettim. Beni dinlediğiniz, yorum yaptığınız, beğendiğiniz ve birlikte yol aldığınız için. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.
126 bindeyken de anlattık ya. Bakın bunu not edin. Buradaki kötü senaryoyu sizlere 2,5 hafta önce anlattım. Kasım'ın ortalarında. Bütün herkes Twitter'da yabancı ya da yerli fark etmez. Herkes yakında bu tweetleri size atıyor olacak. 57 binler, 70 binler hep konuşulacak. Biz bunu 2,5 hafta önce yine Bitcoin kimse konuşmuyorken nasıl 98-102 binde konuştuysak tek tek.